Merhabalar arkadaşlar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ceek V R Coin analizini yapacağız. Ee, ceek çok güzel bir yükseliş yaşadı arkadaşlar. Ee, sıfır beş sent seviyesinden e, bir dolar on yedi sent seviyesine kadar yükseldi. Hani inanılmaz bir yükseliş gördü. Bir kanal oluşturdu yükselişinden. O kanalda devam ede de yükseldi. Şu şekilde e, bir kanalımızı temizleyelim. E, ondan sonra düşüş trendi oluşturdu A T H'tan. Düşüş trendini kırdıktan sonra şu şekilde e, tekrardan e, elli dört sent desteğine tutundu, bir düşen trend oluşturdu. Düşen trendi üç kere kırmaya çalıştı arkadaşlar. Hani kıramadı. Tekrardan bu desteği elli dört desteğini kırıp e, kırk beş desteğine kadar e, bir düşüş yaşadı. kırk beş desteği arkadaşlar bizim için hani e, Bitcoin'in düşmesiyle oluşan bir destek tamamıyla. E, şu şekilde hani Bitcoin ters hareket yapma, yapmasaydı ceek Coin'in düşeceği maksimum yer e, elli dört seviyesi diyebilirim size. E, elli dört seviyesi bizim için güçlü bir destekti. Bütün altcoin'ler güçlü desteklerini kırıp şu an e, bir sonraki desteklerine kadar düştü. Bitcoin hani e, hacim girmediği için. Arkadaşlar bütün e, alt markette, bütün altcoin'lerde ve Bitcoin'de şu şekilde bir hacim düşüşü var inanılmaz, inanılmaz derecede. Hani hacime düşüş trendi çizdiğimizde bu düşen, düşen trendi kıramadıklarını görüyoruz. Gittikçe azalıyor hacim arkadaşlar. Alıcı yok, satıcı yok. Hani markette sadece panik satışı var arkadaşlar. E, korku endeksi çok fazla. Korku endeksi bu kadar fazla olduğunda arkadaşlar en son kırk bir bin dolara düştüğünde korku endeksi bu kadar fazlaydı. Oradan da altmış dokuz bin dolara gitti. Hani şu anlık markette bir sorun gözükmüyor. Tamamıyla e, insanlara panik satışı yaptırmak, e, korkutmak amacıyla e, yapılıyor. ceek V R'da da durum aynı. A T H'tan gelen e, arkadaşlar bir e, düşüş var. Yüzde kaçlık bir düşüş? Buna bir bakalım. Yüzde elli beşlik bir düşüş var arkadaşlar. Bu kadar yükselen coinlerin, hani şöyle yükselen coinlerin arkadaşlar böyle bir düşüş yaşaması yüzde yetmiş x yapmış arkadaşlar. Hani yetmiş üç x yapmış. Böyle bir yükselen coin'in böyle düşmesi çok normal. Hani bu düşüşleri, e, bu düşüşlerden korkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Çok büyük bir hacim girmiş çünkü burada çok inanılmaz derecede yükselmiş. Hani kanala çarpa çarpa üst kanalı deneye deneye yükselmiş. Üst kanalı denedikten sonra bir düşüş trendi oluşturmuş tekrardan. Zaten burada arkadaşlar R S I şu şekilde yetmiş sekiz seviyesinde. Hani e, bir düşen trend oluşturmuş R S I'de bir önceki seviye doksan bir. Hani bunu kıramamış. Burada düşeceği belli zaten. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselemez arkadaşlar. Hiçbir şey sonsuza kadar düşemez. E, ceek bu düşen trendi kırdıktan sonra e, biz e, elli üç seviyesine denk geliyor zaten e, düşen trendde. elli üç seviyesine kırdıktan sonra ilk hedefi E, altmış yedi seviyesi arkadaşlar. altmış yedi seviyesi bizim için güçlü bir direnç. Bu direnci de kırarsa burada mum kapattıktan sonra ilk hedefi zaten seksen beş sent tekrardan. Hani ondan sonra A T H yolculuğu başlar. E, ceek güzel bir proje zaten arkadaşlar. Hani, e, çok ses getirmiş, adını duyurmuş bir proje. E, Metaverse şu an bütün dünya Metaverse konuşuyor. Yani Bitcoin döndüğü zaman, korku endeksi bittiği zaman, market, e, yeşillendiği zaman, hacim girdiği zaman, e, ceek de tekrar A T H'ın deneyecek, deneyecektir. Şu an altcoin'lerin arkadaşlar ceek'in de yükselmemesinin tek sebebi hacim girmiyor arkadaşlar. Markette alıcı yok, tahta bomboş. Hani korku endeksi çok fazla. İnsanlar ya altcoin'de ya da elinde dolarla bekliyor hani market, e, ne yapacak diye. Hani dönecek mi, düşecek mi daha da. Hani dipten daha hani şey düşen bıçak tutulmaz mantığıyla mal toplamıyorlar arkadaşlar. Hani çok fazla toplamıyorlar. E, toplamalarına rağmen hani hacim artmıyor. Çünkü arkadaşlar balinalar ve botlar mala girmiyor şu an. Onlar yükselişte gelecek. Yani şu an akümüle olma sürecinde bütün coinler. Hemen hemen aslında bütün coinlerde aynı durum var şu an. E, şu şekilde bir şunu silelim. Hı. Bu düşen trendi kırdıktan sonra zaten ceek hani, e, ilk hedefli, ilk hedefi seksen beş sent diyebilirim. seksen beş sente çok kolay bir şekilde yükselir. Hani burada da zaten aynı şeyi yapmış arkadaşlar. Şu şekilde. Bandın şu an en alt, e, sonunda diyebiliriz. Hani düşebileceği maksimum yerde. Bitcoin anlık bir dump gelirse eğer hani, e, otuz üç seviyesini deneyebilir. Yani otuz üç seviyesini denedikten sonra zaten güçlü bir tepki alır. otuz üç seviyesinin e, düşmesi hani, e, arkadaşlar beklediğimiz bir durum değil. Fakat otuz üç seviyesine düşerse diye, e, satış yapabilirsiniz. Hani, e, stop atabilirsiniz kırk beşin altına. Hani otuz üçü denemezse de şu şekilde bir ara desteğimiz var. Hani, e, bu da çalışabilir. otuz dokuz seviyesi de bizim için bir ara destek arkadaşlar. E, burası da eski zirvesi. Yani şurası eski tepesi arkadaşlar. Yükselişteki eski tepesi. Hani eski tepeler her zaman, e, destek olarak daha iyi çalışır. Bu yüzden otuz dokuz çalışmazsa, otuz dokuz desteği çalışmazsa burası, e, hani çalışacağını düşünüyorum. ceek'te durum böyle. E, zaten şu Bollinger bandını bir kapatalım. Ya R S I şu an Bollinger, e, ceek'te, e, otuz dokuz seviyesinde arkadaşlar. Bir R S I'ya destek çizelim. R S I'de otuz dört bizim için bir destek. E, otuz dörde gel-, kırdık, otuz dörde geldikten sonra yukarı kırmış zaten. otuz dördün altını atmazsa, e, uzun vadede bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Şu şekilde bir düşen trendimiz var zaten. Yani şu şekilde bir şöyle bir düşen trendimiz var zaten ceek'te. E, iki tane var aslında. Hani bir kısa vade bir de uzun vade arkadaşlar. Hani bu R S I seviyelerine dikkat etmemiz gerekiyor hacim konusunda. E, hacim girdiği zaman zaten hani, e, ellinin üstüne kırıp ellinin üstüne attığı zaman zaten tekrardan yükselişine başlar. E, hacim girdiği zaman. Hacim bizim için en önemli, e, şey. Hani alıcı yoksa nasıl hacim girsin arkadaşlar? Böyle düşünebilirsiniz. E, şu, şu, e, hareketli ortalama arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalama şu şekilde. Bunu kalınlaştırabiliyor muyuz? Şu mu? Bunu kalınlaştırma.
Neyse. Şu arkadaşlar gri çizgi hareketli ortalama. iki yüz günlük hareketli ortalamanın da aşağısına düşmüş, zaten aşağısına atmış. Ee, hani e, şu an tam böyle akümüle olma sürecinin sonlarına doğru geliyor CEEK. Yani artık bitecek akümüle olma süreci. Bütün altcoin'lerde zaten aynı durum var arkadaşlar. Bitcoin döndüğü zaman e, bütün altcoin'ler yükselişine başlayacak. Hani yeşil mumlarını yakacak. E, bazı arkadaşlarımız şey düşünüyor. Bu hani düştüğü yerden tekrardan toparlanması, A T H'ına gelmesi bir sene sürer gibi bir e, düşünce arkadaşlar. O öyle bir şey yok. Hani çok yanlış bir düşünce o. Şöyle söyleyebilirim size. Hani altı günde, yedi günde e, bir, bir saniye. Hı. Şu şekilde gösterebilirim size. dokuz günde yüzde bin yükselmiş arkadaşlar. Hani yüzde bin dokuz günde. Öyle hani bir sene iki sene gibi bir şey yok. Burada hani yüzde yüz elli beş yükselecek. Bu iki üç günde hani iki üç günde yükselebilir. Eski, düştüğü yerden iki üç güne gelebilir arkadaşlar A T H seviyesine. Hani öyle bir sene iki sene değil. Hacim girdiği zaman e, altcoin'ler zaten direkt dirençlerini kıra kıra direnç, hani dirençler arkadaşlar düşüşte destek çalışmaz. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte düşüyorsa eğer altcoin'ler destek çalışmaz. Eğer Bitcoin'in yükselişiyle birlikte e, dirençler e, şey e, altcoin de yükseliyorsa dirençler çalışmaz. Mesela seksen beş direncinde bir tutunur, ondan sonra direkt yola A T H. E, CEEK'in hedefi otuz dolar arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. E, Reddit'te falan otuz doları konuşuyorlar sürekli. Hani yabancı gruplarda falan. E, otuz dolar diyorlar. Hani projesi güzel olduğu için inanılmaz şeyler yapıyor arkadaşlar CEEK. Hani şu an Metaverse alanı bir projesini görmediniz Metaverse alanında hiçbir coin'in ama şöyle söyleyebilirim size arkadaşlar. Hani bu gelecek iki üç yıl sonra neler olabileceğini tahmin edin, hayal edin daha doğrusu. Hani bütün dünya yatırım yapıyor arkadaşlar bunu. Türk şirketleri bile yatırım yapıyor. Milyon dolarlık, milyar dolarlık yatırım geliyor buraya. Hani e, CEEK bu coinlerden birisi neden olmasın? Öyle söyleyebilirim. E, piyasa şu an bütün dünya Metaverse konuştuğu için e, bir anda yükseltme gibi ihtimalleri yok arkadaşlar. Bir düşürecekler, alttan mal toplayacaklar, ondan sonra yükseltecekler. Bu hep böyledir. Hani e, kolay kazanç yok arkadaşlar burada. Sabredemezsiniz borsada. Kazanamazsınız para. Sabırlı olmanız gerekiyor. Yatırımcı olmanız gerekiyor. CEEK yatırım yapılacak bir coin zaten. Hani uzun vade tutulması gereken bir coin. O yüzden e, zararda olsanız bile arkadaşlar satmanızı e, tavsiye etmem. Çünkü hani market döndüğü zaman CEEK de e, zaten A T H'ını kırıp yoluna devam edecek. Hani size ilk hedef vermem gerekirse Fibonacci çekerek şu şekilde size bir ilk hedef vereyim. Şu şekilde altı yüz on sekizi A T H koyalım. E, iki dolar kırk yedi sent arkadaşlar ilk hedef diyecek. Yani geleceği ilk hedef iki dolar kırk yedi sentte akümüle olur, sonra yoluna devam eder. Fibonacci direncine denk geliyor çünkü. Yani bu şekilde arkadaşlar hani Fibonacci, e, yüksek hacim öyle bir hacim oluyor ki hani çok E, hani yükselişler inanılmaz hacimli oluyor ki hani Fibonacci dirençleri bile çalışmıyor. Hedef belirliyoruz mesela. Diyelim ki bir dolar seviyesinde e, Fibonacci direnci var. Orada satış yiyebilir diyoruz biz. beş dolar kadar yükseliyor bir altcoin. Hani Metaverse coinlerinde böyle oldu zaten. Jack'te de böyle olabilir ama dediğim gibi e, ben bir acil durum videosu olursa tekrardan video çekerim arkadaşlar. Zaten e, canlı yayınlarda falan da bahsediyoruz Telegram'da, Twitter'da. E, şu an bizim için kırk beş seviyesi bir de güçlü bir destek seviyesi. E, düşen trendini kırmaya deneyecektir şu an hacim. Eğer hacim artarsa, hacimli bir kırılım gelirse arkadaşlar zaten e, bahsettik. İlk e, altmış yediden sonra zaten seksen beş geliyor. seksen beş direnç seviyesi geliyor. Önümüzdeki ilk iki direnç e, bu seviyeler. Tekrardan yeni şu şekilde bir kanal oluşturur arkadaşlar. Hani e, şu yükselişteki kanalın aynısını oluşturur. Yükselmeye devam eder zaten. Hani e, bir çanak yapısı var. Hani e, ufaktan bir çanak yapısı var zaten. Şu şekilde hani şöyle bir çanak yapısı var. Hani çanağın düştüğü gibi arkadaşlar şu şekilde şunu, şunu bir silelim. Ee, heh. Şu şekilde çanağa çarpa çarpa aynı düştüğü gibi arkadaşlar yükselir. Yani Ceek'te hedefimiz bunlar arkadaşlar. Ceek güzel bir proje dediğim gibi. Şu anlık e, biz markete genel olarak bakmamız gerekiyor. Market döndüğü zaman zaten alımlarımı tekrardan yapacağım arkadaşlar. E, bunları belirteceğim. Kendinize çok iyi bakın e, arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.